Bu tarz yüzünüze nasıl elektrik saçabilirsiniz, onu göstereceğim. İndi isə başlayaq. Şimdi ən birinci özünüzə bir video seçeceksiniz. O videoyu seçtikten hemen sonra buradan ayarla var. Ayarlayı tıklayın. Burada parlaklık var. Parlaklığa da tıkladıktan sonra biraz parlaklığı kısın. Kontrast var. Orası da size kalıp istediğiniz kimi eləyə bilərsiniz. Orası da size kaldı. Ve hemen sonra buradan göz efekti eləyəcəyiniz yeri seçin. Hemen buradan ve gördüğünüz gibi tam burayı seçək. Ve hemen sonra da efektleri tıklayın. Vücut efektleri ve buradan göz yansıması var. Göz yansımasına buna basın ve bastıktan sonra tekrar efektlere tıklayın. Vücut efektleri ve bu sefer de pembe yıldırım. Hemen ona tekrardan basın. İndi ise olarak videomuzu izleyək. Videoyu izlediniz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.